Merhaba gençler, bu güzel birlikte Aslancraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce Google'a kaç bin like, kaç bin like?
15 mi? Hayır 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 hayır. 23 bin.
23 bin.
23.
<laughs> Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Aslancraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. 23 bin like istemişti Google'cım.
23.
Ben de 23 istiyorum ve videoya gençler, video geçmeden önce daha doğrusu like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açarsanız bak şöyle bir olay oluyor.
Evet çok.
Bildirimi açıyorsun. Oğuz Aslan video attı diye bildirim geliyor. Gidip videoya giriyorsun.
Evet.
Böyle yazıyorsun. Lan Oğuz kalp at. Böyle yazıyorsun abi bak, aynı chatte gözüktüğü gibi.
<laughs>
Sonra ben de geliyorum size kalp atıyorum. Senaryo bu kadar.
Bir şey diyeceğim. Ben de bir tane de ben söyleyeceğim.
<laughs> Söyle.
Şimdi mesela like atmadan önce tipim nasıl oluyor bilin mi? Like atmadan önce tipim böyle oluyor. Bekle. Like atınca da böyle oluyor.
Oh! <laughs> Ben de mağara adamı oluyorum. Ble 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 ble.
<laughs>
<laughs> Bu arada gençler mağara craft'a da devam ediyoruz. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Şimdi Google Craft'la gençler bu bölüm hiç yani bayağıdır herhalde birkaç bölüm, bir 10 bölüm, yo 20 bölüm. Ya biz bayağıdır planlı gidiyoruz gençler. Video öncesinde ne yapacaksak hesaplıyoruz, kitaplıyoruz, şöyle yapıyoruz, şunu yaparız, bunu yaparız diyoruz ve o videolardan biri bu değil.
Evet.
Yani <laughs> tamamen dümdüz girdik. Şimdi kafamızda şöyle bir plan var gençler. Hatırlarsanız şöyle bir arkadaşımız vardı. Bunun adı neydi? Lasso. Biz bu Iron Golem'den bu arada evde Picasso mu?
Picasso.
Ha, böyle alırım seni.
Evet. Ya beni alırsan ama olmaz.
<laughs> Google'ı kaçırdım.
Bırak! Beni bırak.
Google'a seni <laughs> kendi çıkamıyor, bak bak titriyor.
Çıkamayayım.
Google'a elimdeki titriyor biliyor musun sen öyle yapınca?
Çıkamayayım.
Google'a geri geldi. Evet gençler, Google'ı <laughs> Lasso'nun içine çekince geri getirmem Allah!
Oh! Sen beni nasıl çekersin?
Geri getirmemiz biraz zor oluyor.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Abi eyvah. Şimdi gençler bu bölümde bu Lasso bu arada gençler şunu da söyleyeyim sonra şey olmasın.
Evet.
Game mode'dan almışlar olmasın. Gençler biz siteye yakın falan demir kasmış biz Burak'la sohbet ederken. Şimdi biz de bu Lasso'yu kullanarak gençler oyunun içinde nasıl sınırsız yemek yapabileceğimizi göstereceğiz. Aslında sanki ben bunu Lasso ile değil başka bir şeyle yaparız gibi hatırlıyordum ama.
Ama Lasso'yla da yapılıyor. Sonuç olarak yapılıyor.
Lasso ile zaten istediğin yemeği yapabiliriz. Hani çok basit bir şekilde.
Evet.
Ama bunu şey versiyonu var. Tam o yemek olayını bir upgrade'leyebiliriz ileride. Şimdi gençler bu bölümde ne yapacağız? Bu arada oh yeah, şeker kamışı farmı canavar gibi çalışıyor.
Wow!
Ya da çalışıyor. Allah!
Ne bakayım lan? Bakma bir daha şamarı yersin.
Vallahi çalışıyor da sen niye kılıçla vuruyorsun bana?
Tamam kürekle mi vurayım? Al.
Allah tamam vurma vurma, yeter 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 yeter.
Kürekle vurayım. Gel gel. Kürekle vurabilirim. Kürekle vurabilirim.
Oğlum sen... Şimdi Burak ne tarafa doğru yapalım şeyi? Fabrikamızı.
Bak şimdi fabrikayı nereye yapalım biliyor musun?
İlk fabrikamızı kuracak. Nereye doğru?
At kafası. Gel gel. Burası çok şey değil mi ya? Burası çok iç içe. Gel gel. Az uzaklaşalım.
Evet evet. Tamam.
Buraya yapabiliriz at kafası.
Tamam.
Ne diyeyim?
Buraya. Bak buranın zemini de bozuk aslında. Hani buraya yaparsak sanki bir tık zemini güzel.
Düzelir.
Ve evet gençler bir minik minik bir teknik ekiple görüşmem gerekti. Her neyse gençler şimdi biz bu Lasso'dan yapmayacaktık bu fikri. Yani bu sınırsız yemek, yemek fabrikası, yiyecek fabrikası olayını Lasso'dan yapmayacaktık. Onu da nereden hatırladım? Çünkü biz bu fikir aklıma geldiğimde biz daha Lasso'yu bulmamıştık. Lasso gençler gerçekten yapımı zor bir şey. Önceki bölümde de hatırlarsanız. Hani Lasso'yu yemeğe harcamak çok da doğru değil. Yani Google'a gider patates toplar sağdan soldan.
Evet.
Biz gene karnımızı doyururuk da.
Evet.
Hani bu iki tane elmas harcanan Lasso'yu yiyecek için harcamak çok da mantıklı değil. Ve biz de bunun için gençler şöyle bir şey yapacağız.
Şimdi Google'la normalde gençler bir tek tıkla bir fabrika yapacaktık. Ondan sonra onun içinde dizaynını vesairesini yapacaktık. Ama şöyle bir şey var. Şu anlık o tek tık fabrika olayını yapamayabiliriz. Çünkü bizden istediği malzemeler gerçekten çok fazla ve biz de uzun zamandır yayında aslancraft oynamadığımız için ki oynayacağız. Fazla malzeme toparlayamadık. Daha doğrusu buna hazır değildik. Şimdi Google'a gel bakayım.
Evet. Atkın bende şundan var. Bak şimdi bundan var bende.
Oo, çok güzel Life Essence. Bu arada gençler bu yemek olayını bak görmüş olduğunuz gibi Vitality Seed, yani bu şey toprağa böyle <laughs> ekilebilir hale bir şey hale getiriyor. Bunu önceki bölümlerde izlemiş olmalısınız. Şimdi bak Life Essence'ımız var abi burada. Life Essence'ı bununla birleştirip böyle bir tane tohum yapıyoruz abi. Bu tohum da bizim ekstra eşyalarımız yani. Şöyle göstereyim, zaten görüyorsunuzdur. Ender incisi, ne bileyim balçık topu, gaz gözyaşı, kemik vesaire tarzı şeyleri ekip büyütüp kullanabilmemize yarıyor. Bunu abi otomatikleştireceğiz. Ve bu bizim için sınırsız bir yemek farmı olacak. Onu da hemen şöyle gösterelim. Heh, çürük et bak. Bunu çürük ete çevireceğiz abi ve çürük ette de şöyle bir olay var. Mesela bak aldım abi çürük eti, geldim buraya. Bizim modlarımızdan kaynaklı olan bir şey bu. Normal Minecraft'ta olacak bir şey değil. Çürük eti abi geliyorsun, pişiriyorsun. Çürük et piştikten sonra akıllanıyor. <laughs> Artık çürüklüğü gidiyor abi. Hani pişince <laughs> normal pifteye dönüşüyor. Google'a al ye.
He, bakayım şöyle bir tadam.
Lan lan Google'a ölüyor lan. Şimdi gençler burada birkaç tane malzemeye ihtiyacımız var. Onlar da bizim bu pistonlarımız. Evet.
Karşı takımı alayım ben de karşı takımı.
Karşı takım al, karşı takımı da al. Bayağı böyle dehşet büyük bir şey yapalım.
Tamam, tamam.
Sınırsız et şeysi yapalım. Oo bak bak burada Google'ın, hop, Google'ın farmı da çalışıyor adeta. Topla bakayım onları. Bunları da gençler bu eve ilk taşındığımız zamanlarda yapmıştık.
Topladım.
Şimdi gençler bunu gözlemciyle aslında otomatikleştirebiliriz. Hatta öyle de yapalım. Şimdi bu gençler tek tıkla olayını birazcık bitirmek istiyoruz. Biraz kendimiz bir şey yapalım ki zaten şeker kamışını göstermiştik önceki bölümde. O tarz bir şey olacak. Öyle çok dehşet büyük bir fabrika yapmayacağız. Çünkü o kadarlık alana ihtiyacımız yok. Hani 16x 3'lük bir alan yetecek. 16 piston, 3x de ileriye. Öyle bir alan bize yetecek. 3x dedim ve 3 blok ileriye.
Evet.
Şimdi Google'a gel bakayım yukarıya. Azıcık build'leri yapabileceğimiz blok seçelim.
Geldim.
Cam garanti lazım bak. Onu bir geç. Onu bir geç.
Tamam.
Bu arada kanka o fırınlardan bir tanesini alayım ben. Bak şunun içi boş.
Tamam, birini benim, biri benim.
Tamam aldım kanka bir tanesini. Kömürlerini de aldım.
Tamam.
Acaba bu fırınları kullanabilecek miyiz? Yani kullanamayız belki diye ben aşağıdan duman fırınını da alacağım gençler. Sonuçta yemek pişirecek.
Var mı? Can varmış lan bu arada.
Acaba şey olacak mı? Ya zaten bir nevi sınırsız olduğu için bu yemek farmı. Hani 3 tane, hani altından 3 tane 3 tane falan versin diye çok da kafaya takacağımız bir durum değil. Ama şöyle bir durumu var abi. Altın farmı kullanabilirsek çok daha güzel olur ama genel büyük ihtimalle kullanamayacağız ama deneyelim tabii ki de. Google'a burana böyle ya, bura çukur olmuş.
Tamam.
Burak bir şey diyeceğim. Krizi fırsatı çevirmenin ne olduğunu bilir misin?
Bilmem dene. Bakayım. Oy, oy, oy. Gençler bazı şeylere çok fazla odaklanınca minik hataları kaçırabiliyoruz. Mesela biz buraya huni koymayı unutup direkt fırını koymuşuz.
Evet. <laughs>
<laughs> Öyle bir problem oldu. Ya hayır, direkt onu çözdük zaten, o sıkıntı değil. Ha bir de düşünüyoruz, acaba neden olabilir? Acaba Burak da şey diyor.
Aynen, aynen. <chuckles>
Ben diyor şu dumanlı fırından diyor çok çektim diyor.
Çok paralı, evet.
<laughs> Kesin ondan kaynaklıdır.
Vallahi. <laughs>
Burak da şey neydi, dumanlı fırına suç atıyor.
Evet.
<laughs> Burak'ın kötü anıları var demek ki dumanlı fırında.
<laughs> Evet.
Yani gençler bu şekilde sistemi tamamladık. Yukarıdan nasıl gözüktüğünü gösterelim. Birazdan bu bitkilerin büyümüş halinde göstereceğiz. Şöyle bir çalışma mantığını size göstereyim. Vagon vagon toparlayayım burada. Bak iki tane et attım abi buraya. Bizim vagon reis topladı. Geldi buradan iki tane huniye aktarıyor. İçeride de şöyle bir sistem var gençler. Buradaki fırınların yakıtı. Buradaki pişen şeyleri alıyor. Üstteki huni de buraya pişecek şeyi veriyor abi. Yani bizim sınırsız şu an çürük etimiz var. Çürük etler gelip buraya pişmiş bir şekilde görmüş olduğunuz gibi buradaki sandıklara gelecek ki bunu daha da arttırabiliriz. Yani mesela şöyle bir şey yapabiliriz.
Evet.
Google'a sen bir tane daha şey, bir double chest daha yapsana.
Efendim? Bir double chest hemen getireyim.
Hemen getireyim. <laughs> At kafası.
At kafası. Komşu atayım suratına doğru. Al.
At, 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 fırlat, fırlat. Şimdi biz bu farmın içinde tabii hani bu kadar gerekli olmayacak. Bu kadar sandığa gerek bile yok. Ama sadece ekstradan yapabileceğimiz için ve bol bol hunimiz olduğu için bir tane de böyle yapalım. Yani şu an en alttaki sandığa geliyor görmüş olduğunuz gibi her şey. Bu kadar Google'a, beğendin mi?
Evet, 10 numara oldu.
<laughs>
Artık uğraşmayacak yemekle. Mis.
Oh yeah, evet artık sınırsız yemeği yapmış bulunmaktayız. Artık yiyecek fabrikası tamamlandığına göre gençler son olarak size bir şey gösterelim. Neyi gösterelim? Bunların bitmiş halini gösterelim. Ve
At kafası. At kafası gel lan. Hepsi büyüdü. Fullendi, fullendi.
Büyüdü mü? Dur geliyorum, geliyorum.
Evet.
Vallahi geliyorum.
Koş, koş.
Çok heyecanlandım. Burada şunları kırınca...
Nereden gel? İçeri girme.
Oğlum, oğlum!
İçeri girme.
Buradan Vitalized Seed çıkıyormuş.
Neden?
Bu kurumuş bitkileri var ya kanka bu ağaçların. Tabii iki tane çıktı. Tamam, o kadar sevinmeye gerek yokmuş. Dur geliyorum. Gençler bu arada birkaç tur çalıştı ama maalesef Google'a hepsinin büyümesini beklemeden çatır çutur düğmeye bastı.
Attım. Evet.
<laughs> Yaramaz çocuk gibi. Yani ben sırf size şu hepsinin aynı anda çalışma görüntüsünü göstereyim dedim. Google'a dur, ben yukarıdan bakmak isteyeyim. Ben yukarıdan bakmak isteyeyim.
Yukarıdan bak, yukarıdan bak.
Yukarıdan bakmak isteyeyim. Oley, yemeklerimiz geliyor.
At kafanı basayım. Hazır mısın?
Hazırım Google'a, bas. La diğer taraf.
O!
Diğer taraf niye çalışmadı? Oğlum yineleyici. Aa, yineleyici çalışmadı orada. Gençler ben ufak bir iki değişiklik denedim de. Keşke denemez olaydım. Kır şunu kır. Redstone'umuz var mı? Oğlum yineleyicisiz olmuyor. Ben gençler şunu farklı bir yerden <laughs> çalıştırmayı deneyeyim dedim. Onu da orada unutmuşum.
Olsun.
Google'a hiç çaktırmadan bir daha bas. Bir daha bas. Hop!
O!
Adeta huni toparlıyor. Huni toparlıyor.
Ve aşağı iniyor.
Şey geri götürüyor.
Tertemiz.
Tertemiz. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim gençler. Şeyi fark ettik. Bunların bu hani bitkilerin büyümüş hali, yani bu haldeyken ürün verme hızları gerçekten fazla. O yüzden sistemi otomatikleştirebiliriz. Ve buradan görmüş olduğumuz...
La bunlar niye pişmiyor?
Duman fırınında bu pişmez at kafası. Tamam bunu normal fırını yap çünkü ya. Bak ben dedim.
<laughs> Evet Google'a haklı çıktı.
Ben dedim. Ben dedim.
Yemin ediyorum <laughs> haklı çıktı.
Vallahi dedim. Kaç saat önce dedim.
Gençler modlu da farm yapmak ayrı bir kanser.
<laughs>
Çünkü bak biz bunu yaparken kaç tane mod kullanıyoruz? Bak bir böyle bir mod kullanıyoruz. İki çürük et pişirme modu kullanıyoruz. Yani bu ikisini birbirine karmalayıp marmalayıp derken abi o kadar mod yapıyorsun. Normal fırın pişiriyor, dumanlı. Google'a gene haklı çıktın ha.
O! İşte bu.
Valla normal fırın gidip şey pişirmiyor, o pişiriyor. Yani anlamadım gençler, garip garip olaylar.
Olsun be.
8 milyon 8 milyonuncu denemedeyiz gençler.
Evet.
Şöyle artık yeter de artık Google'a. Hadi hadi de bas düğmeye.
Bastım gitti.
Bas. Aferin. Arada bir sağa sola da kaçıyor. <laughs> Google'a kızdı. Bas bas, evet öyle arada sıkışanlar oluyor.
<unintelligible>
20 tane de şirket ben attım, havada yakaladı. Şu an gençler tamam.
Çok iyi be.
Hiçbir hata yapmamışız gibi bak, ama hatalar olmaya devam eder gençler. Her hayatta her adımınızda hata yapabilirsiniz ama asla pes etmemelisiniz. Bak şimdi.
O! At kafası, motivation at kafası.
Bak bak et yağıyor. Yağmıyor. Niye yağmıyor?
Evet.
Aha yağıyor bak. Bak burada iki tane fırında pişiyor.
Ya iyi bu sefer.
Ondan sonra huniler buradan onu alıyor. Burada yakıtları var bu arada. Ondan sonra etler buraya geliyor. Sonra buraya geliyor. Sonra buraya geliyor ve burada 1 2. Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Sonunda sınırsız yemek olayını halledebildik. Google'ın kafaya bak.
Evet.
<laughs> Evet gençler.
23.000 like.
25 bin, 23 bin, 25 bin oldu. Video uzunluğuna göre gitgide artıyor gençler.
A evet.
Biz videoyu kapatmazsak 50 bine kadar gider. <laughs> Siz like atmayı unutmayın gene de canlarım, ciğerlerim.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve Google'ın kanalı açıklama kısmında farm hakkında yorumlarınızı bekliyorum gençler.
Baybay. Evet.
Tamamen doğaçlama. Hiçbir yerden bakmadım. Arada bir gaza geliyorum böyle, yapasım geliyor. Ama bir şey değil mi Google'a? Harbi çok tatlı bir görüntüsü oldu.
Evet, çok güzel gözüküyor. Bir de çok doğal gözüküyor at kafası. Vallahi bak.
Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Baybay.